Hiçbir şekilde bitmeyeceğini düşündüğüm yolculuğum yaklaşık yirmi beş saatin sonunda nihayet bitebilmişti. Uçak Sydney Havalimanı'na iniş yaptıktan sonra artık benim için yeni bir hayat başlamıştı. Bilmediğim bir ülkedeydim ve etrafımda farklı farklı kültürlerde büyümüş çeşit çeşit insanlar vardı. Ve hepsinden önemlisi dillerini bile konuşamıyor olmam. Yaşayacağım bütün zorlukların farkındaydım ama artık çok da bir önemi yoktu benim için. Bir şekilde üstesinden gelecektim. Belki de üstesinden gelemeyecektim. Bir şekilde bunu zamanla göreceğiz. Pasaport kontrolünden sorunsuz geçtikten sonra çantalarımızı alıp çıkış kapısına doğru yöneldik. Nişanlım ve ailesiyle uzun uzun görüştükten sonra eve gitmek için arabaya giderken kaynanamın kızın git kahve al, yolumuz uzun içe içe gideriz demesi halen kulaklarımda. Böylelikle ülkeye ayak basar basmaz kahve kültürünü de size empoze etmiş oluyorlar. İlk izlenimler önemli, akılda kalır diye boşuna demiyorlar arkadaşlar. Gerçekten bu laf hala benim kulağımda. Bu arada kahve dört dolardı, onu da belirtmeden geçmeyeyim dedim açıkçası. Arabaya binmek için ön koltuğa gittiğimde ilk şaşırtıcı sürprizimle karşılaştım. Arabanın direksiyonu ters taraftaydı ve yollar Türkiye'ye göre ters şeritte akıyor. Başlarda alışılması zor bir durum. Özellikle bir yere yürüyerek gidiyorsanız çok dikkatli olmalısınız. Yolda giderken dikkatimi çeken diğer bir durum da sürücülerin çoğunlukla bayan olması. Avustralya için tam bir kural ülkesi diyebilirim. Bu ülkede araba sürerken kurallara uymama gibi şansınız yok denecek kadar az. Kurallara uymadığınız takdirde çok büyük cezalar yiyebiliyorsunuz. Bir diğer gözümden kaçmayan durum ise roundabout, yani Türkçe ismi döner kavşak. Bu kavşaklara geldiğinizde hiçbir şekilde sol tarafınızdan gelen arabaları yani aldırış etmeden geçebilirsiniz. Tek dikkat etmeniz gereken nokta sağ taraftan gelen arabalar. Yani bir nevi araba sağda geliyorsa bilin ki size kırmızı ışık yanıyor. Yani sağdan gelen arabaya yol vermek zorundasınız. Bu da trafiğin akması için çok güzel bir durum.
Com dot A U. That's G E N E A.
Roundabout dediğim yer burası arkadaşlar.
It's the perfect place to start.
Burada herkes sağındaki arabaya yol vermek zorunda.
The Equalizer is back.
Bak görüyorsunuz.
Hey, how you doing? Denzel Washington, The Equalizer two.
Bir de e, bir de şunu söyleyeyim. Yani havalimanından eve gelmiş olduğum süreçte şunu gördüm ve bu gerçekten benim dikkatimi çok çekti. Her tarafta yürüyüş yolları var. Her tarafta insanlar yürüyor ve her tarafta parklar var. İnanın otobanın kenarında bile yürüyüş yolları var. Bu gerçekten çok, gelip alabilirsiniz. Ben gelmeden bir hafta önce normalde nişanlım araba almıştı ama evraklarında sorun çıktığı için yani arabasını teslim alamamıştık. Kısmet benim geldiğim güneymiş. Açıkçası benim için de yani çok güzel bir sürpriz oldu. Mükemmel diyebilirim arkadaşlar. Sizlere almış olduğum arabayla ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. İşte fiyatı ve Türkiye'deki fiyatlarla ilgili yani karşılaştırma yapacağım. Kia Cerato iki bin on sekiz model iki bin motor ve benzinli otomatik seçeneğini biz aldık.
Buradaki fiyatı on dokuz bin yedi yüz Avustralya doları. Aynı arabanın bir altısı Türkiye'de doksan altı bin üç yüz Türk lirası. Bu ülkede asgari ücretle çalışan bir insanla Türkiye'de asgari ücretle çalışan bir insan ne kadar sürede bu arabalara sahip olur? Yani biraz bunlardan bahsetmek istiyorum. Kendi yapmış olduğum hesaplar doğrultusunda şu sonuçlara ulaştım. Avustralya'da maaşlar aylık ve haftalık olarak yani ikiye bölünüyor. Bu ülkede ortalama haftada bir işçi dokuz yüz dolar falan alıyor. İşte dokuz yüz çarpı dört yaparsak ayda üç bin altı yüz dolar falan alıyor. Diyelim Avustralya'da asgari ücret üç bin altı yüz. üç bin altı yüzü de on dokuz bin yedi yüze böldüğümüzde yaklaşık beş buçuk ay, altı ay diyelim ya, her neyse de asgari ücretle çalışan bir insan altı ay parasını hiçbir şekilde harcamayıp kenara koyarsa söylemiş olduğum arabanın sahibi olabilir. Aynı şekilde Türkiye'den biraz bahsedeyim. Asgari ücret bir işçi bin altı yüz lira aldığını düşünürse bin altı yüzü de doksan altı bin üç yüze bölersek yaklaşık bir altmış ay olması gerekiyor. Yani altmış ayda on iki olursa yirmi dört, kırk sekiz, yaklaşık beş sene boyunca Türkiye'de de bir işçi parasını harcamayıp bir kenara koyarsa bu arabaya sahip olur. Aradaki bu farkı görmeniz için bu şekilde anlat. Türkiye'de beş ay çalışıyorsunuz ya da altı ay çalışıyorsunuz. iki bin on sekiz model yani sıfır bir arabaya sahip olabiliyorsunuz. Ama aynı arabaya Türkiye'de yaklaşık beş sene falan çalışarak sahip olabiliyorsun. Gerçekten aradaki fark uçurum ama yapabilecek hiçbir şey de yok. Arkadaşlar bu arada çekmiş olduğum videoyu umarım beğenmişsinizdir. Ee, göstermiş olduğunuz desteklerden dolayı da hepinize teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Avustralya'dan herkese selamlar. Aa, bu arada vallahi unutuyordum. Yani söylemeden geçemem. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı kesinlikle unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşmek üzere.